Herkese merhaba. Bu videomuzda Dark markasının Air Mouse'u KAM04'ü sizler için yakından inceleyeceğiz. KAM04 bir tarafında QWERTY keyboard, eksiksiz bir Türkçe klavye, bir tarafında da Air Mouse fonksiyonlarını birleştirdiği özel bir cihaz. Öncelikle cihazın kutusunun önündeki logolara bakacak olursak macOS, Linux, Windows ve Android gibi bütün işletim sistemlerinde ayrıca Smart TV'leri de desteklediğini görüyoruz. Bu sayede çalışmadığı bir sistem yok diyebiliriz neredeyse. Burada zaten sloganlara da dikkat edecek olursanız klavye ve farenizi koltuğunuzda kullanın. Air Mouse oynatın, istediğiniz yere tıklayın. QWERTY keyboard ile istediğinizi kolayca yazın. Infrared uzaktan kumanda ile TV'nizi kolayca hükmedin diyor. Şimdi infrared özelliği zaten televizyonların genel olarak kullandığı bir şey. Bu özelliği sayesinde de televizyonunuzu kumanda edebiliyorsunuz. Arka tarafa gelecek olursak kullanım senaryoları yer alıyor. Biz cihaza yakından bakacağımız için bu kısmı genel olarak geçebiliriz ama tablet ve televizyonları kumanda ettiğini ve akıllı cihazları yani Android Box gibi ya da Dark'ın quad-core Android stickleri gibi ya da Dark'ın Windows stick'i gibi pek çok cihazı kontrol edebilirsiniz. Şimdi cihaza fiziksel özelliklerine yakından bakalım. KAM04'ün kutu içeriğine yakından bakacak olursak kendisi var. QWERTY klavyesi, Air Mouse tarafı. Bir tane mini mikro diyebileceğimiz USB alıcısı var. Oldukça küçük. Cihazınızın laptop veyahut da tablet tarzı cihazınızın yanına taktığınızda, televizyonunuzun yanına taktığınızda göremeyeceğiniz kadar küçük. Ve böylelikle cihazlarınızın takıldığında estetiğinizi de bozmuyor. Yanınızda taşımanız da çok kolay. Kullanım kılavuzu garanti belgesi var. Bir adet burada USB uzatma kablosu var. Bu USB uzatma kablosu sayesinde televizyonunuzun eğer portu ya da kullandığınız tabletin, bilgisayarın portları sıkışık dip dibe ise, yanında başka cihazlar varsa alıcınızı daha uzağa takabiliyorsunuz. Ayrıca aynı zamanda bu şeye de yarar. Portları birbirine yakın olan bilgisayarlarda ya da kasanızın arkasına taktığınızda sensörünüzün daha iyi sinyal alabilmesi için de mesela TV'nize taktınız, alıcınız TV'nizin arka tarafında kaldı ve siz 10 metreden çok daha uzağa gitmek istiyorsunuz. Yani mesafesini limitlerinde zorlamak istiyorsunuz bu alıcının. Ne oluyor? Bu uzatmayla alıcınızı daha uzağa taşıyarak daha rahat bir yerde önünde engel olmadan bir noktaya taşırsanız mesafenizi uzatabilirsiniz. Burada bir adet micro USB kablomuz geliyor. Micro USB kablosu da cihazın yanında şurada bulunan micro USB portundan dahili lityum iyon pilini şarj etmenizi sağlıyor. Zaten o yüzden cihaz bu kadar ince, özel, uzun ömürlü bir lityum iyon pili olduğundan. Şimdi fiziksel özelliklerine biraz daha yakından bakalım.
KAM04'e yakından bakacak olursak ilk dikkatimizi çekecek olan şey KAM04'ün çok ince olması. Gördüğünüz gibi serçe parmağım kadar neredeyse ince. Dolayısıyla tek el kolayca sarabiliyoruz. Çift el kullanımı da çok kolay tabii ki ama Air Mouse kullanırken genelde uzaktan kumanda kullanırken insanlar ellerine kolay otursun istiyorlar. Şu şekilde tuttuğunuzda bütün tuşlara çok rahat erişebiliyorsunuz. Ben eli çok büyük biri olmamama rağmen bütün tuşlara fazlasıyla kolay bir şekilde erişebiliyorum. Burada doku da aynı zamanda dikkat edilecek bir husus. Cihazın stüdyo ışıklarının yansıdığı şu bölüme bakarsanız parlak bölüme geçişe bir pütürlü bir dokuya sahip. Bu doku karbon fiber benzeri özel bir doku. Bunu dokunduğunuzda ne kadar kaliteli olduğunu hissedebilirsiniz. Ancak şunu söyleyebiliriz. Bu karbon fiber benzeri doku sayesinde, pütürlü yüzey sayesinde parmak izi bırakmıyor. Geri kalan yüzeyde gördüğünüz gibi mat siyah olduğu için Air Mouse KAM04'ü temiz tutmanız oldukça kolay. Yan tarafında micro USB portu ve açma kapama tuşumuz yer alıyor. Buradan şarj edebiliyorsunuz. Arka tarafta ise eksiksiz bir QWERTY klavyemiz var. İki el tuttuğumuz zaman şu şekilde gördüğünüz gibi baş parmaklarımız fazlasıyla kolay bir şekilde yetişiyor. Yani ben ortalama el boyutlarına sahip biri olarak ben rahatlıkla iki uca hiçbir sıkıntı yaşamadan yetişiyorsam neredeyse herkes çok rahat kullanabilir demektir. Gördüğünüz gibi burada klavye tuşlarının arasında piyano siyah bir yüzeyimiz var. Bu da oldukça estetik, şık bir yapı kazandırıyor. Yine buralar karbon fiber benzeri Air Mouse'un bu bölümünde yer alan 1, 2 diyebileceğimiz şu iki bölümle aynı doku burada uçlarda da yine mevcut şu bölümlerde. Aynı zamanda çift el kullanırken işte şurada klavyenin yön okları, burada da A, S, D gibi tuşlar var. Dolayısıyla PC'de oyun oynarken bu yön okları artı buradaki A, S, D ya da işte kontrol gibi tuşlarla PC oyunlarında normal klavyeyle oynayacak şekilde kendinizi hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda TV'de tabii ki çift el YouTube'a adres yazmak ya da işte YouTube'a aradığınız kelimeyi yazmak, web sürücüsüne, web tarayıcısına buradan sitenizin adını girmek çok daha kolay. Bildiğiniz gibi televizyonların Air Mouse'larında klavye fonksiyonu çoğunda yok. Bu da ne demek oluyor? Herhangi bir adres yazmak istediğinizde, YouTube'da bir şey search etmek istediğinizde televizyonunuzda boğuşuyorsunuz. Bunun da önüne geçilmiş oluyor. Şimdi cihazın kullanımına yakından bakalım ve nasıl çalıştığını canlı olarak sizlere sergilemeye çalışalım. Bu bölümde Dark KAM04'ün Air Mouse olarak nasıl çalıştığını Windows 10 bir laptopta sizlere tanıtacağız. Öncelikle Air Mouse özelliği gördüğünüz gibi KAM04'ü hareket ettirdiğimizde mouse imlecimiz ekranda hareket ediyor. Burada oldukça fazla bir hareketle uçtan uca gitmesinin sebebi bizim ekrana şu anda çok yakın olmamız. Normalde Air Mouse'u kullanmak için ekrandan uzaklaşmanız gerekiyor. Daha kısa hareketlerinizle mouse'un ekranda daha hızlı hareket edebilmesi, daha rahat oynayabilmeniz için. Ancak burada da oldukça detaylı bir kontrol sağlıyor size. Gördüğünüz gibi oldukça hassas. Bir ucundan diğer ucuna çok hassas bir şekilde gidebiliyorsunuz. İstediğiniz yere tıklamak için bu oldukça önemli. Hassasiyeti çok yüksek. Oyunlara gelecek olursak Windows 10 üzerinden bir Cut Drop açalım. Cut Drop bizim ekrana dokunarak normalde Android ve Windows 10 tabletlerde oynadığımız bir oyun. Hemen şöyle bir kademe açalım. İpi keseceğiz. Kahramanımızı şekerle besleyeceğiz. Şu şekilde. Evet. Oh. Kademeyi yeniden başlatalım. Evet. Kahramanımızı besledik. Oyunu kapattık. Görmüş olduğunuz gibi oyunlarda, bunun dışında normal Windows oyunlarında da yine klavyemizin burada görmüş olduğunuz özellikle de yön okları ve ASD gibi tuşlarıyla FIFA gibi onun haricinde sadece klavye kullanan oyunlarını bu bölümden oynayabilirsiniz. Air Mouse kullanan Cut Drop, Angry Birds gibi oyunları da televizyon, ister televizyonunuz isterse PC'niz üzerinden, bu Dark'ın Intel Windows 10'lu stick'i olabilir ya da yine Dark markasının Android sticklerinden biri olabilir, medya player'larından biri olabilir. Kullanabilirsiniz. Şimdi tarayıcımıza gelelim. Tarayıcıya tıkladığımızda normal nasıl Windows'ta mouse kullanıyorsak aynı şekilde yine şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bilek hareketlerimizle hareket ettiriyoruz. Adres değiştirmek istediğimizde ise hemen www.yahoo.com diyoruz. Adresimizi girip Enter'a bastığımızda hemen diğer tarafını çeviriyoruz cihazın ve web surf'ümüze devam ediyoruz. Bu yön okuyla da aşağı kademe kademe gidebiliyoruz. Bu bize şunu gösteriyor. Eksiksiz bir klavye mouse deneyimini çok küçük kompakt bir cihazda yapıyoruz DK-AC-KAM04 ile. Şimdi mobil cihazlarda nasıl çalıştığına bakalım. Videomuzun bu bölümünde DK-AC-KAM04'ün Android ve mobil cihazlarda nasıl çalıştığını göstermek için LG G4 telefonuna Dark OTG kablosuyla sensörümüzü taktık. Bu kullanım senaryosunu sizlere neden sergiliyoruz? Çünkü şöyle bir durum var. Pek çoğumuzun cep telefonu, tablet bilgisayarı televizyona Dark'ın S-Cast çözümüyle bağlanabildiği gibi kendi Screencast uygulamalarıyla da bağlanabiliyor. Bu da bize şunu sağlıyor. Telefonumuz üzerinden eğer yeni nesil bir akıllı televizyonumuz varsa ona görüntü aktarabiliyoruz. Bu sayede de televizyonumuz üzerinden oyun oynayabiliyoruz. Ya da daha büyük ekranlar üzerinden oyun oynayabiliyoruz. Dilerseniz S-Cast, Dark'ın S-Cast çözümüyle de TV'nize kablosuz olarak bağlayabilir ve bu OTG kabloyla telefonunuzu bir oyun konsoluna uzaktan kullanma olarak dönüştürebilirsiniz. Hemen Angry Birds oyununu açalım örnek olarak. Burada tabii telefona çok yakın olduğumuz için normalde televizyona bağlamış olsaydık bir şekilde uzaklaşacaktık. O yüzden mouse hareketlerimiz biraz ekstra gözükebilir. O da çok yakın olmamızdan dolayı. Şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi. Ops, bu sefer yapamadık. Oo, kuşlarımızı boşa atıyoruz. Çok kötü oldu. Bu kademeyi geçemeyebiliriz belki de. Şöyle bir yapalım bakalım. Olmadı. Evet. Tüm kuşlarımızı harcadık. Kademeyi geçtik. Biraz da zoom yapmadığımız için, yoksa belki tek kuş atarak da bu kademeyi, bu basit kademeyi geçebilirdik. Burada amacımız zaten size Angry Birds'ü oynama yeteneğimizden çok Air Mouse'un nasıl çalıştığını, eksiksiz çalıştığını göstermek. Bizim burada dediğim gibi fazla mouse'umuzun hareket etmesinin ya da bizim çok fazla hareket ettirmek zorunda kalmamızın sebebi ekrana 10 santim kadar kısa bir mesafede Air Mouse'u sallıyor oluşumuz. Siz televizyona bağladığınız takdirde çok fazla uzaklaşacağınız için çok küçük hareketlerle çok daha rahat kumanda edebileceksiniz. Eğer böyle bir televizyonunuzu konsola çalıştırma, dönüştürme çözümü yapmak isterseniz aynı şekilde büyük ekranlı bir tabletle de kullanabilirsiniz. Tabii klavyemiz de eksiksiz olarak çalışıyor. Dolayısıyla televizyona görüntüyü aktardıktan sonra bir bilgisayar gibi cep telefonunuzu ister Dark'ın S-Cast çözümüyle görüntü aktarın, ister Screencast ile telefonun kendi yetenekleri üzerinden aktarın. Telefonunuzu bir konsolmuş gibi ya da bir bilgisayarmış gibi kullanabilirsiniz. Evet, bu videomuzda Dark KAM04'ün sizlere mobil cihazlarda, cep telefonlarında ve Windows 11 bilgisayarda nasıl çalıştığını yakından göstermeye çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.